Bir çukura doğru gidiyoruz ama Allah sonumuzu hayretsin yani.
Şu an sıkıntı büyük.
Döviz kurlarındaki ani yükseliş altın fiyatlarını da etkiledi.
Geriye doğru çekilmesini beklerken tekrardan yükseldi.
Yükselen altın fiyatlarından dolayı vatandaşlar tekrar düşer düşüncesiyle kuyumculara akın ederek ellerindeki altınları bozdurdu.
Vatandaşlar elindeki altınları bozdurma yönünde daha çok talepte bulundular. Genelde bozduran daha çoktu. Eğer yine düşerse tekrar alırız, kar ederiz yönündeydi. Bu da altın fiyatlarının yükselmesi, doların, euronun yükselmesi tabii ki vatandaşın alım gücünü de aynı şekilde azaltmış oldu.
Türk parası e, nerelerde olduğu belli. Dolar aldık. İşte bakalım yükselecek diye bekliyoruz. Ama yani çok kötü durumdayız. Ne olacak sonuç?
Sıkıntılı günler bizi bekliyor.
Genelde herkes gram altına yoğunlaşmış durumda. Gram altın, onun dışında işte e, Cumhuriyet lirası, bilezik genelde o yönde.
Yükselen döviz ve altın fiyatlarına vatandaşlar tepki gösterdi.
Fiyatlar şu anda çok yüksek. Yani bu ben bir esnaflık yapıyorum, market işletiyorum. Yani bugün aldığımız malzeme ertesi gün iki katını alıyoruz. Örnek veriyorum, şekerin çuvalı geçen hafta iki yüz altmış liraydı. Bu hafta üç yüz altmış lira olmuş. Yani yüzde yaklaşık yüzde elli bir zam vurmuş. Yani bu çok büyük bir şey yani insanlara bir zarar yani.
Ona zam, buna zam, her şeye zam. Yani biz mal alıyoruz, mallar bile pahalı ya. Bizim geçimimiz ne olacak böyle ya? Ben bilmiyorum yani, hayatımız geçimimiz yok. Burada bir parça mal satamıyoruz. Evimize gidelim de yağ alalım. Yağ bile alamıyoruz ya. Şerefsiz yağ alamıyoruz. Açık yağ alıyoruz. Dükkanın açık yağ alıyoruz. bir liralık, iki liralık yağ alıyoruz. Üç tane çocuk var bende. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. En sonunda ne yapalım? Hırsızlık mı yapalım? Onu mu yapalım? Onu mu gasp edelim? Yok.
Fiyatlar anormal şekilde yükseliyor. Gidişat iyi değil. Halk sürekli yoksullaşıyor. Refah düzeyi Avrupa ülkelerinin çok çok altında. Allah sonumuzu hayır eylesin inşallah.
Yüksek tabii ki, millet yemeğe ekmek bulamıyor. Dolar aldı başını gidiyor. Çok fazla yükseldi, haddinden fazla yükseldi. Millet yemeğe ekmek bulamıyor, yarı aç geziyor insanlar.
E, maddi olarak bitireceğim dedi birden. O yani. Başka sebebi yok. Bence gelip geçici.
İnsanlar hep böyle düşüncedeler. Ne olacak, ne olacak? Yani pandemi vardı. Pandemi bitti, bitecek diye düşünürken ikinci bir pandemi başladı. Altın, euro, dolar. Zor durumlardayız. Türk parası nerelerde görüyorsunuz? Türk parası öldü.
Mazot olmuş on T L. Yani arabacılık yapılacak bir meslek kalmadı. Bu da bitti. Yani yapı çok zor durumdayız şu anda. Dolar pahalı olunca aldığımız mal iki katına. Her şey dolar usulü. Yurt dışından geliyor. Otomatikman hepsi zamlanıyor yani. Bu bize gelene kadar bir sürü zam vuruyor. Malzemeye zam var ama yani diyelim emekliye zam yok, işçiye zam yok. Yani şeylere var. Gıda üzerine zam var, yakıta zam var ama öteki türlü geldiğim zaman zam yok.